Değerli İl Başkan Yardımcımız, AK Parti'mizin Araklı İlçe Belediye Başkanımız, Araklı İlçe Başkanımız, Kurucu İlçe Başkanımız, aynı zamanda 3 dönem ilçe başkanlığı yapmış, bir önceki dönem ilçe başkanımız, Araklı, Sürmene ve Arsin'den burada yanımızda olan Muhtarlar Derneği Başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, burada bunca muhtarı aramızda görmek, bir arada olmaktan dolayı da çok mutlu oldum. Şoförler Odası Başkanımız, Ziraat Odası Başkanımız, Esnaf Odası Başkanımız, Esnaf Kredi Kooperatif Başkanımız, Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanımız, Minibüsçüler Kooperatif Başkanımız ve burada bizim şu anki hem makamımıza hem sporculuk anlamındaki başarımıza en büyük emeği olan, katkısı olan, toplumdaki hem gençleri hem sporcuları yetiştiren değerli antrenörlerim, bizim de üzerimizde çok büyük emeği olan değerli antrenörlerim, hocalarıma, spor camiamıza, kıymetli Trabzonlu hemşerilerim, değerli teşkilat mensuplarımız, muhterem misafirler, aynı zamanda basınımızın seçkin mensupları, Türkiye Yüzyılı için büyük önem taşıyan 14 Mayıs 2023 Milletvekilliği genel seçimleri için AK Parti Trabzon Milletvekili aday adayı olarak huzurlarınızda bulunmaktayım. Aday adaylık başvurumuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizlere şeref verdiniz. Öncelikle tüm ülkemizi derinden sarsan ve yüzyılın felaketi olarak adlandırılan depremde, aynı zamanda Adıyaman ve Şanlıurfa'da sel felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anarak sözlerimize başlamak istiyoruz. Bu zor günleri aynı zamanda yüzyılın dayanışmasına çeviren devletimize ve onunla el ele vererek canı pahasına yaraları saran milletimize şükranlarımızı sunuyorum. Devletimizin tüm kurumlarının seferber olarak kardeşlerimizin yaralarını sarmak için olağanüstü bir şekilde çalışmalarını sürdürdüğüne birlikte şahit olduk. Kısa süre içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde gece gündüz çalışmaya devam ederek bu illerimizi yeniden ayağa kaldıracağımıza inancımız tamdır.
2018 yılında AK Parti Trabzon Milletvekilliği adayı olarak sahada bulundum. 18 ilçe başkanları, belediye başkanları, kadın kolları başkanları ve yönetimleri, gençlik kolları başkanları ve yönetimleri, duygu ve düşünce birliği içerisinde değerli çalışmalarda bulunduk. Sporcu kimliğimizin ve elde ettiğimiz dünya şampiyonasındaki başarılarımızda bu milletin bir evladı olarak yalnız hiçbir zaman olmadı. Bugünkü yolculuğumuzda da aynı şekilde AK Parti'nin bir ferdi, bir kardeşi olarak sizlerin huzurunuzdayım. Karşınızda bulunan bu kardeşiniz, sporcu geçmişinin yanında devletimizin bürokrasisinde ülkemizi genç yetenekleri için uzun süren bir ter dökmüştür. 2018 genel seçimlerinde bugüne kadar sahada olarak tüm teşkilat mensupları ve sporcu genç kardeşlerimizle iletişim hep devam etmiş, sürekli o genç kardeşlerimizle beraber olmaktan da mutlu olmuşum. Bugüne dek başardıklarımızın deneyimlerle, bir kez daha sizlerle aldığım güvenle ülkem ve memleketim için buradayım. Çalışmaktan usanmayan umudunu, inancını azmiyle sararak her zorluğun üstünden gelen bir milletin evladı olarak devletimize ve milletimize hizmet etmek sevdamızla karşınızdayım. Bu sevdanın kaynağında bugün ve yarın da ülkemiz ve insanlık için değer üretme derdimizdir. Aynı derdin ortağı olarak çıktığımız bu yolda inancınızla, kardeşliğinizle ve güzel ülkemizin geleceği için gönül ve el birliğinize talibim. Ülkemizin en güzide şehri olan Trabzon'umuzdan güzel vatanımızın her köşesine yayılacak olan milli bir ruh ile bu seçimlerin milletimize hayırlar getirmesini, birliğimizin ve beraberliğimizin daim olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Allah bu yolda yar ve yardımcımız olsun. Bizlerden önce aday aday olan arkadaşlarımıza ve son güne kadar aday olacak arkadaşlarımıza da biz başarılar diliyoruz. Hem ülkemiz için hem Trabzon'umuz için en hayırlısı, en hayırlı adaylar, karşılığı olan adaylar, sevilen ve bu anlamda gerçekten katma değer katacak olan adaylarımızın listede olmasını temenni ediyorum.
Burada bulunan tüm dostlarımıza teşekkür eder. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Bizleri mahcup ettiniz. Bizlerle bu yolda yürümemize bir enerji verdiniz. Bu anlamda her birinize saygılarımı sunuyorum. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Basındaki arkadaşlarımızın belki bir nebze sorular olabilir. Biz dilimizin döndüğünce cevaplamak isteriz.
Başkanım, ikinci kez hayırlı olsun. Bir kere daha geçtiğimiz dönemde milletvekili listesinde yer aldınız. Aday gösterilmediniz fakat sahadan ayrılmadınız. Sonrasındaki süreçte de özellikle gençlerle ilgili çok çalışmalarınız oldu. Dünyada bir dünya şampiyonu olarak zaten Trabzon'da birçok kişinin ekolü oluyorsunuz ama sporcu kimliğinizle. Bunun yanında tohumlar olsun, yetenek merkezleri olsun, bu tür yerleri yapıyorsunuz. Fakat Türkiye'de şöyle bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Gençlerin AK Parti'ye olan ilgisi azalıyor diye. Bu konuda bir değerlendirmenizi alacağım. Bu bir algı mı, gerçek mi? Siz sahada ve çalışmalarınızda bunu nasıl hissediyorsunuz?
Tabii biz şu ana kadar 6 yıldır Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda daire başkanlığı yapıyorum. Bunun yanında belirli dönem Eğitim Daire Başkanlığı ve ondan sonraki süreçlerde de Sporcu Yetiştirme Daire Başkanlığı görevlerini yürüttüm. Burada bizler Türkiye'mizin birçok ilinde sporcu eğitim merkezlerimiz 58-59 ilimizde var. Burada takriben 2500 civarında öğrencimiz var. Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezlerimiz 25 ilimizde var. Burada 1300 civarında sporcu öğrencilerimiz var. Biz bu kardeşlerimizin hem sportif anlamda başarıları için hem aynı zamanda başarılı olabilmeleri, eğitim anlamında da başarılı olabilmeleri için bir mücadele ediyoruz. Ama buradaki bizim asıl düşüncemiz başta bu ülkeye iyi bir birey yetiştirmek, iyi bir insan yetiştirmek. Biz onlara her daim tavsiyemizde, onlarla bir araya geldiğimiz zaman, onlarla farklı eğitimler verdiğimizde bu ülkeye iyi bir birey olmalarıyla alakalı hep temennilerde bulunduk, telkinlerde bulunduk. Bu anlamda spor yapan genç kardeşlerimizin çok ciddi anlamda avantajları var. Baktığımızda millilik atamaları var, öğretmenlik atamaları var, antrenörlük atamaları var ve şu anda bazı bakanlıklarımızda görüşmelerinde Milli Savunma Bakanlığı'nda sporculuk yapıp belli bir aşamaya gelmiş olan kişilerin de atamayla alakalı bir sorun olmadığını görüyoruz. Bu anlamda gençlerimizin özellikle 81 ilinde antrenörlerimizin özellikle desteğiyle, oradaki genç çocuklarımıza olan bakışıyla, onlara samimi oluşlarıyla, onlara bir abi, baba, kardeş, arkadaş gibi oluşlarıyla bizler genç neslimizin ne anlama geldiğini, onların nasıl yetişmesi gerektiğini işte örnek olarak değerli antrenörlerimiz hep onlarda aynı telkinde bulunuyorlar. Bayrak, vatan, millet, bu duyguları her daim onlarda çoğaltmaya çalışıyorlar. Ve bu anlamda gençlerimizin özellikle Gençlik Spor Bakanlığımızın bütün birimleriyle olan görüşmelerimizde, konuşmalarımızda, istişarelerimizde bakanlığımızın sosyal tesislerini kullanmalar, ekonomik anlamda katkılarını sağlamaları, bu anlamda ciddi anlamda gençlerimizin hem bizim bakanlığımıza hem de teşkilat anlamında çalışmalarımıza ciddi bir şekilde talepleri var. Ben böyle görüyorum, böyle düşünüyorum.
Var mı soracak olan? Ben bir şey daha soracağım. İlk defa bir belediye başkanı, ilçe başkanı, STK'lar, muhtarlar, yani bugüne kadar olan aday adaylar toplantısında böyle bir birliktelik görüyoruz. Şöyle de bir eleştiri vardı AK Parti ile ilgili. Trabzon'da oy deposu doğu, fakat dağılım yapılırken hep batıya ağırlık veriliyor şeklinde. Burada bir güç birliği var, bir mesaj mı var artık sıra bizde mesajı mı?
Burada <clears throat> 2014 14 Kasım'da Şaban Başkanımızın bir taahhütü vardı. Araklı'dan bir vekil çıkartacağız taahhüt etmişti ilçe başkanlığı ilk olduğunda. Burada da görüyoruz ki sağ olsun hem ilçe başkanımız, hem belediye başkanımız, hem muhtarlarımız, STK'larımızın değerli başkanları Araklı topyekün bir ve beraber olduğunu aslında burada onu da göstermiş olduk. Bu anlamda bizler tabii ki oy deposu olarak sadece görülmek değil. Bizler Araklı olarak her daim Cumhurbaşkanımıza %85 oy vermiş, milletvekilliğinde %70 civarında, %71 civarında oy vermiş bir ilçeyiz. Ve Trabzon'umuzun ikinci büyük ilçesi. Bu anlamda Araklı'nın artık bir vekil istemesi, topyekün bir ve beraber olduğunu, bu anlamda beraber hareket ettiğini burada biz göstermiş ve bunu söylemiş görünüyoruz. Ama bu anlamda ben hem başkan yardımcılarımıza hem ilçe yönetimimize, ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza, muhtarlarımıza Çok teşekkür ediyorum. Buradaki birlik beraberliği gösterebildiğimizi düşünüyoruz. Ama biz yine de söylüyoruz. Bizler hem partimize hem Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber bu ülkeye hizmet etmek isteyen bir neferiz, hizmetkarız. İnşallah bunu başarırız. Ama burada gönül ister ki her anlamda doğru arkadaşlarımızla beraber yol yürüyebilmek için doğru insanlarla, doğru kişilerle ve bazı katma değer katabilecek arkadaşlarımızla beraber hareket etmek isteriz. Burada yanımızda görmekten, onlarla beraber bir arada olmaktan, Araklı'lı, sadece Araklı hemşerilerimiz değil, burada Trabzon'umuzun birçok alanından gelen, Trabzon'umuzun birçok ilçesinden gelen değerli arkadaşlarımız burada. Sürmene, Arsin Muhtarlar Başkanımız burada. Onları da aramızdan görmekten bize güç katmışlardır, şeref vermişlerdir. Biz hem Araklı olarak hem Trabzon'un spor camiası olarak, antrenörlerimiz olarak, sporcularımız olarak bir ve beraberiz, tek yüreğiz. İnşallah bu anlamda da biz bunu sürdürmeye de devam edeceğiz diye sonlandırmak istiyorum. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir sorumuz varsa.
Başkanım aşağıda bir toplu fotoğraf alalım.
Aşağıda toplu resim alıyorlar.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tekrar ayaklarınıza sağlık diyorum. Bu mutlu günümüzde, bu olayımızda yanımızda olmanızdan çok memnun olduğumu, bir kez daha bizi onur ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizler bu zamana kadar Trabzon'u, ülkemizi ve sizleri onur etmek için bir uğraş içerisindeydik. Evet, şimdi bizi onur ettiğiniz için her birinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.